Güzel insanlar, kanala hoş geldiniz tekrar. Güzel bir video olacağını hissediyorum. Çünkü konu başlıkları da fena değil. Birincisi, öncelikle en çok sizden gelen sorular üzerine videolar da hazırlıyorum. Bu geçtiğimiz günlerde bir tane yaptım ve iyi de izlendi. Çünkü sizlerin soruları ve sizlerin yorumlarına da yer vermek önemli. Ve sizden gelen sorular içerisinde mesela birçok oyuncu ismi geçiyor. Açıkçası ben tabii hemen hemen bütün basını takip edemiyorum. Bu nedenle bana bu konuda çok destek olduğunuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Teşekkür ederim, iyi ki varsınız. Şimdi en çok sorulan isimlerden biri herhalde genç bir oyuncu olması nedeniyle bu isim bana çok soruldu. Tabii biz de bu ismi, sizin sorduğunuz bu ismi efendime söyleyeyim. Kulüp içi, kulüp dışı kaynaklar, menajerler biliyorsunuz ki bu piyasanın tüm dedikodularını çok yakından takip eder. Piyasayı bilen isimler olduğu için önemli haber kaynaklarıdır. Önemli bilgilere sahiptirler. Şimdi Aitor Cantalapiedra biliyorsunuz Twente'de oynuyor. İspanyol oyuncu. Onunla ilgili çok sorular geldi ve onunla ilgili bir araştırma yaptım. Biraz bilgi, biraz da yorum katacağım üzerine. Fakat Beşiktaş yönetiminin izlediği yol, yani transferde izlediği yol iyi yol. Onu netlikle söyleyebiliriz. Hakikaten bu işin sağlamasını çok güzel yapıyorlar. Onu netlikle söyleyebiliriz. Şimdi konuya geleceğim. O konuya geleceğim. O konu dışında başka konular da var. Ama şuradan 3-4 tane soru alalım. Ali Özbahtiyar, abi şu an saat 17.03 seni A Spor'da izliyorum. <laughs> Denk gelmiş demek ki. Bakıyoruz. Serhat Etiz yazmış. Lucescu gibi bir yetenek avcısı sportif direktörlük için en ideal adam bence. Şimdi Lucescu'nun sportif direktörlük yani konusu bir başka konu. Fakat Lucescu'nun teknik adamlığına laf söyleyecek adamla ben yan yana oturmam. Bakın çok net söylüyorum. Yani Lucescu eleştirisini teknik adamlığı üzerinden, saha içi olayı üzerinden, yaptığı transferler, kurduğu takımlar üzerinden Lucescu'yu eleştirebilecek bir adamla ben yan yana gelmem. Çok açık ve net. Fakat Lucescu'nun basın toplantılarında veya medya ile kurduğu ilişkiler konusunda ben eleştiririm. Çünkü hakikaten iletişim anlamında çok kötü. Yani bu onun kötü niyetli olmasından değil, yapısı öyle. Yani iyi bir iletişim direktörün olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü inanın çok samimi şekilde söylediği bazı şeyleri insanlar yanlış anlıyor. Ve yorumcular, eleştiri yapanlar, yazı yazanlar o olay üzerinden gidiyorlar ve o olay üzerinden saha içine iniyorlar. Ve Lucescu'nun yaptığı iyilikleri de görmüyorlar. Mesela bir milli takımımız varsa bunda tabii ki Lucescu'nun parmağı var ve bunu ben değil, bizzat bu takımın hocası Şenol Güneş söyledi.
Ve şimdi Negredo biliyorsunuz. Anıl Yavuz. Abi Negredo'nun bonservisiz ve uygun bir ücret karşılığında geri dönme şansı olabilir mi diyor. Negredo son paylaşımlara baktığınız zaman antrenmanlarda Beşiktaş tişörtü var üzerinde. Beşiktaş amblemli göğüs reklamı olan o tişört var. Tabi kimse burada yaşadığı o tatlı anıları unutamıyor. Açıkçası Negredo'nun da çok da istekli Beşiktaş'tan ayrıldığını söyleyemem. Geri dönüşü olur mu bilmiyorum. İnanın hiç ismini duymadım. Çok daha farklı isimler olduğunu tahmin ediyorum. Yunus Deniz Quaresma ile ilgili, işte bu Quaresma'ya sportif direktörlük ileride ama bakın şimdi değil. Öyle bir planlama birkaç yöneticinin kafasında vardı gibi, onunla ilgili bir eleştirisi var Yunus Deniz'in, efendim söyleyeyim Kara Kartal'ın. Bu Quaresma konusunu gündemden düşürmekte fayda var. Çünkü taraftar oyuncu üzerinden ikiye bölünüyor. Bizler için bir kulübün taraftar bütünlüğü çok önemlidir. Olursa olur, her şeyi zamana bırakmakta fayda var diyoruz. Evet, iniyoruz aşağı. Bakın sizin sorularınızı okuyorum. İsim isim okuyorum. Muhsin Şimşek, Rıza Çalımbay gelsin. Olmazsa Q7 de gelsin. Quaresma da gelsin. Bir şey diyemem sevgili Muhsin. Ama yorumunu sesli olarak da izleyenler duydu. Bakalım. Erdem Horozoğlu. Abi Larin'den 2,5 milyon euro gelirse bu para Mantalos için yeterli olur mu? Pedros Mantalos ismi biliyorsunuz Beşiktaş'ın gündeminde var olan bir isim ve Erdal Torunoğulları'nın Yunan basınında da bu konuda bir demeci çıktı. Artık basına sızdı. Evet dedi, ilgilendiğimiz oyunculardan biri, ilgileniyoruz. Ama Covid-19 salgını öncesinde Pedros için düşünülen bonservis bedelinde Beşiktaş indirime gitti desem başka. Beşiktaş bonservissiz bu işi nasıl çözeriz? Onun üzerinde duruyor. Bakalım, bu arada bir telefon geldi. Onu da reddetti. Sonra döneceğiz telefonundaki arkadaşa. Barry Late sınıflandırmayı çok güzel anlatmışsın. Başka bir önceki videoda, o Quaresma Sportif Direktörlük videosunda güzel bir hikayeyle başladık orada. Biz bazen kitaplardan da böyle alıntılar yapıyoruz. Bu programlarda, bu videolarda kitaplar da olacak. Sizlere kitaplar da tavsiye edeceğim. Yavaş yavaş da birkaç soru daha aldım mı ondan sonra ana konuya geleceğiz. Yani Aitor Cantalapiedra'ya geleceğiz. Hemen bakalım.
Evet. Beko Beko Bakü'den selamlar diyor. Bakü'den sürekli selam gönderiyor güzel insan. Biz de Azerbaycan'a selam yollayalım. Azerbaycan'ın 102. yılı, onu söyleyelim. Bizim de memleketimiz Azerbaycan. Ben başka ülke gibi görmüyorum orayı. Azerbaycan'ın canımız feda olsun diyelim. Leroy Fer. Altın gözlü adamın sorusu. Leroy Fer. Şimdi Leroy Fer'le ilgili kısa hemen açıklama yapayım. Ondan sonra Aitor Cantalapiedra'ydım. Aitor Cantalapiedra ismini de arkadaşlar Forvo diye bir internet sitesi var. Oraya yazıyorsunuz. Nasıl telaffuz edildiğini görüyorsunuz, öğreniyorsunuz, duyuyorsunuz. Aitor Cantalapiedra. Tabii bir İspanyol gibi aksan yapmak istemiyorum. Türk aksanıyla söylemek istiyorum. Efendim hemen Leroy Fer'le ilgili şu açıklamayı yapayım. Leroy Fer ismi gündeme geldi. Listeye alındı. Takip edildi. Analizleri önüne getirildi yönetimin. Fakat Leroy Fer ile ilgili yönetimin bazı endişeleri var. Sakatlık durumunu takip edecekler. Acaba sakatlık kronolojisi nasıl gitmiş? Müzmin sakat mı? Kronik sakatlıkları var mı? Bunlara bakacaklar. Eğer sağlık sorunu yoksa transfer edecekler demiyorum. Sağlık sorunu yoksa eğer ilgilenmeye, daha fazla ilgilenmeye başlayacaklar. Leroy Fer için onu söyleyebilirim. Geldik Aitor Cantalapiedra. Tip İspanyol'a benziyor ama aksan pek benzemiyor. Aitor Cantalapiedra açıldı önümde. Boy 1.77. Mevki sağ kanat. Doğum yeri Barcelona, İspanya, 24 yaşında. Twente'de oynuyor. Galiba sözleşmesi de bu sezon sonu bitiyor. Hem sağ kanat oynuyor. Asıl mevkisi sağ kanat. Evet, Beşiktaş yönetimi bir sağ kanat arıyor. Hem sol kanatta oynayabiliyor hem de santrafor bölgesinde de oynayabiliyor. Yani 3. bölgenin hemen hemen her yerinde, yani forvet arkası hariç her yerinde oynayan bir oyuncu ve sol ayaklı. Onu da belirtelim. Sol ayaklı oyuncuları ben de çok severim. Oyuncu işte Villarreal, Sevilla, Barcelona B takımı gibi takımlarda oynamış. İspanya'da bayağı bir takımda oynamış. Fakat Aitor Cantalapiedra ismi Beşiktaş'ın transfer listesinde kesinlikle var. Net bir şekilde var. Onu teyit ettirdim, doğrulattırdım. Fakat alıp almama konusunda da son kararlar verilmedi. Çünkü Aitor Cantalapiedra dışında başka sağ kanat oyuncuları da var.
Çok net söyleyebilirim. Başka sağ kanat oyuncuları da var. Acele etmiyorlar. Bu listedeki 4-5 tane oyuncudan biri de Aitor Cantalapiedra. Scout raporları bekleniliyor. Efendime söyleyeyim bir sürü raporlar var. Onlar bekleniliyor. Çok acele etmiyorlar. Fakat şunu da unutmayalım. Mesela Erzurumsporlu İbrahim Sehiç scoutlar tarafından veto edildi. Efendime söyleyeyim Alvaro Montero, Kolombiyalı kaleci, veto edildi. Burada yönetim ne yapıyor? Kendi oluşturduğu scout sistemi bu arada. Menajerlerle bağlantıları olmadığına inanılıyor, biliniyor. Kendi oluşturduğu yapı. Yani diyor ki ben sana oyuncu getireceğim ama ince eli sık dokuyun. En ufak bir falso varsa, en ufak bir sıkıntı varsa veto edin. Kesinlikle artık yeter, sürekli getirdiğimizi veto ediyorsunuz demeyeceğiz. Ve Beşiktaş yönetimi resmen kendi kendini sağlamasını yapıyor. Acaba ben transfer çalışmalarını düzgün bir şekilde yapabiliyor muyum diye. Ama birçok isim scout departmanından döndü. Aitor Cantalapiedra da şu an scout departmanında verileri inceleniyor. Sergen Hoca'nın oyun şablonuna bakılıyor. Sergen Hoca'nın raporları da önemli. Mesela Sergen Hoca da onay verse belki de scout'taki oylamada çoğunluk almayabilir. Ama yine de son kararı yönetim ve Sergen Hoca. Burada scout departmanına yönetim çok sadık kalıyor. Aitor Cantalapiedra ile ilgili bakalım neler gelecek, nasıl raporlar gelecek. Efendim çok sorular var. Atiba ile ilgili, birçok oyuncuyla ilgili, isimlerle ilgili sorular var. Bu videodan sonra bir gün sonra o video da gelecek. Çok kısa tutacağım araları. Bazen de iki videoyu bir günde koymayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Elimden geldiği kadar doğru bilgi. Bakın doğru bilgi ve hakikaten Beşiktaş'ın menfaatine olacak işler olmalı ve bunun üzerinde kafa yoruyoruz ve bunun üzerinde yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Yönlendirme asla, bizler menajer değiliz. Scout departmanı çok iyi çalışıyor ve son olarak bir kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Beşiktaş. Ergün Hiç Yılmaz. Ben kendisiyle de Sabah Gazetesi'nde çalıştım. Çok büyük bir meslek büyüğümüzdür. Türkiye'nin en iyi arşivcilerinden biridir. Beşiktaş bazıları büyük doğar diye yazmış. Bunu tavsiye ederim. Beşiktaş tarihiyle ilgili içinde önemli notlar var. Hakikaten her Beşiktaşlı kendi tarihini bilmelidir. Kitap tavsiyelerimiz devam edecek. İçinden satırlar okumaya da devam edeceğiz. Hem kitap hem transfer, ikisini de ancak bir araya benden başka da kimse getirmez herhalde diye düşünüyorum. İyi ki varsınız. Sağlıcakla kalın efendim.